Mermer ve doğal taş sektörü daha önceden de belirttiğim gibi e, Türkiye madencilik sektörü içinde çok önemli bir yeri var. Ve ülke olarak mermer ve doğal taş rezervlerinin dünyanın aşağı yukarı yüzde otuz üçüne sahibiz. Ve bu rezervin daha sağlıklı ve hızlı şekilde çıkarılması ve ekonomiye katılması gerekmektedir. Bunun da en büyük sebebi Türkiye'deki maden şirketlerinin ihracatını arttırması istemesi ve de dünya pazarında pazar payını arttırmaları. Tabii bu da e, üretim kapasitelerini arttırmaktan geçiyor. Bunun sonucunda verimliliği yüksek e, ocaklarda birim zamanda daha büyük yıkımlar yapıp üretimlerini arttırıp birim maliyetini düşürmek isteyen müşteriler doğal olarak daha büyük yükleyiciler ve daha büyük ekskavatörlerde tercihlerini kullanmaya başladılar. Özellikle yükleyici başta olmak üzere L üç yüz ellilerimiz dar alanda yüksek manevra kabiliyeti, yüksek güç ve düşük yakıt sarfiyatıyla özellikle mermer ocaklarında çok ön plana çıkmıştır. Aynı şekilde ekskavatörlerimizde E C yedi yüz elli sınıfındaki en güçlü makine olarak mermer ocaklarında farkını ortaya koymaya başlamıştır.